Merhabalar, nasılsınız? Umarım gününüz güzel geçiyordur ya da geçmiştir. Geçen videoda Küçük Arkana'nın 2 numaralı kartlarından bahsetmiştik. Bu videoda ise 3 numaralı kartlarından bahsedeceğiz. Küçük Arkana'daki üçlü kartlar tarotta büyüme, gelişim ve takım çalışmasını temsil eder. Sembollere baktığımızda değnek üçlüsü kartın merkezinde bir kişi yüksek bir noktadan ufka bakmaktadır. Bu da yeni fırsatları gören ve geleceğe yönelik planlar yapan bir kişiyi temsil eder. Ufukta görünen gemiler yolculuk ve fırsatları temsil eder. Girişimlerin sonuçlarını almak, ticaret, keşif ve yeni maceralara atılmak gibi anlamlar taşır. Üç değnek dik bir şekilde durur ve istikrarı simgeler. Kararlılığı, harekete geçme enerjisini ve sağlam bir temele dayanan büyümeyi gösterir. Sarı ve turuncu tonlar pozitif enerji, sıcaklık ve başarının işaretidir. Değnek üçlüsü ilerleme, yeni fırsatlar ve geleceğe yönelik genişlemeyi simgeler. Planlarının meyve vermeye başladığını ancak daha büyük hedeflere ulaşmak için sabır ve stratejiyle hareket etmen gerektiğini söyler. Yeni ufuklara açılma ve cesaretle ilerleme mesajı verir. Kupa üçlüsüne baktığımızda kadın figürleri kardeşlik, arkadaşlık ve duygusal paylaşımı simgeler. Birlikte olmanın ve paylaşmanın önemini vurgular. Kadınlar kupalarını havaya kaldırarak kutlama yapar. Birlikte kutlama yapma, neşeyi paylaşma ve duygusal doyumun ifadesidir bu. Renkli giysiler yaşamın farklı yönlerini temsil eder. Kırmızı tutkuyu, sarı neşeyi ve beyaz saflık gibi temaları öne çıkarır. Kadınların başlarında çelenkler vardır. Bu da zafer, başarı ve dostlukla gelen güzelliği temsil eder. Üzüm ve meyvelerle dolu bir zemin, bereket, keyif ve paylaşımın simgesidir, göstergesidir. Kupa üçlüsü kutlama, dostluk ve mutluluğu simgeler. Sevdiklerinle keyifli anlar paylaşma, başarılarını kutlama ve hayatın tadını çıkarma mesajını verir. Kılıç üçlüsüne baktığımızda kalbe saplanan üç kılıç yoğun acıyı, ihaneti, hayal kırıklığını ve zihinsel sıkıntıyı temsil eder. Mantık ve duygular çalıştığında ortaya çıkan derin üzüntüyü gösterir. Gri, fırtınalı gökyüzü ve yağmur, üzüntü, keder, kasvetli bir ruh halini ifade eder. Ancak unutulmamalıdır ki fırtına her zaman geçicidir.
Kırmızı kalp, saf duyguların ve sevginin zarar gördüğünü, ancak bunun insan deneyiminin bir parçası olduğunu hatırlatır. Kılıç üçlüsü, kalp kırıklığı, hayal kırıklığı ve üzüntüyü kabul etmen gerektiğini söyler. Acı verici bir durumla karşılaşmış olabilirsin ancak bu süreç seni daha güçlü yapacak. Duygularını bastırmak yerine onları anlamaya ve iyileşmeye odaklanmalısın. Zorluklar geçicidir ve zamanla bu deneyim seni daha bilinçli ve dirençli hale getirecektir mesajını taşır. Son olarak tılsım üçlüsüne baktığımızda bir usta, bir rahip ve bir keşiş, bu mimar, işçi, danışman olabilir. Farklı becerilere sahip insanların bir araya gelerek çalışmasını simgeler. Elinde plan tutan kişi organizasyon ve planlama yeteneğini gösterir. Katedral ve oymalar büyük bir yapının inşası, emek, beceri ve uzun vadeli planlamayı simgeler. Küçük detayların bile önemli olduğunu hatırlatır. Taş oymalar içinde 3 tılsım bulunur. Maddi başarı ve somut sonuçların alınacağını gösterir bu. Aynı zamanda bilgi ve deneyimin paylaşımına işaret eder. Tılsım üçlüsü başarıya giden yolun işbirliği ve dikkatli çalışmadan geçtiğini söyler. Ekip çalışması ve yetenekleri birleştirerek güçlü sonuçlar elde edebilirsin. Emek verdiğin projelerde somut başarılar yakalayarak ve maddi kazanç sağlayacaksın mesajını verir. 3 numaralı kartlar ile ilgili söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda 4 numaralı kartları anlatacağım. Sonraki videoda görüşmek üzere. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.